Arkadaşlar trafik gürültüsü bayağı azaldığı için burada da video yapma lüksümüz var. İki tane hızlı video yapacağım. Bu yöne bir de dönüşte. Kazakistan'a doğru yürüyorum. Kazakistan'da bir ara Almanlar da yaşıyormuş. Nedense Almanca video yapasım geldi. Son video da yeni bir dil videosu olacak bu yönde. Şimdi Kazakistan Caddesi'ne doğru yürüyoruz. Akçaabat Caddesi arkadaşlar. Şu an bulunduğumuz yer Asil Türk Caddesi. Burası kırk altı idi arkadaşlar. Pardon, kırk yedi idi. Önümüzdeki kırk altı. Tamam mı? kırk yedi Norveç, kırk altı İsveç. Neyse şimdi yani bu sayfayı iyi takip edenler bilir. Ben aslında yani bu yeni telefonu aldığımızdan beri, Ekim'in birinden beri çok kaliteli videolar yapıyorum. Yani karşılaştırmalı diller, comparative linguistics ama Almanca odaklı. Çünkü Almanca öğrenenlere verilmiş bir sözüm vardı. Yani ben Antalya'dayken de yapıyordum o tür videolar, özellikle yani Konyaaltı'nda, işte Akdeniz Üniversitesi'nde falan. Yani orada hatta birilerine Almanca öğretmeye çalıştım. Böyle çok kullanılan kelimelerden falan. Neyse şimdi ben Hollandaca da aldım yani resmiyette şey olarak. Yani seçmeli dil olarak almıştım. Tabii o sırada Harvard, M I T bir sürü okula gezmeye gittim. Dersi veren de Alman dili bölümünden biriydi. Yani kendisi de çok bilmiyordu. O yüzden söylediğim şey doğru. Hele bir Latin dili dersine girdim. Allah, hiçbir şey bilmiyorlardı. Neyse bu Latinceyi falan da işin içine kattık ya. Bilmiyorum. Neyse biraz trafiği bekleyelim de bu Almanca, Hollandaca mı olacak yoksa yeni bir dil videosu mu olacak arkadaşlar? Hollandacadan hiç bahsetmedik ama. Ya Hollandaca aslında yazı dilinde çok eğlenceli bir dil. Sudoku çözmek gibi. Hele biraz Almanca, biraz İngilizce biliyorsanız çorap söküğü gibi geliyor arkadaşlar. Çok doğal bir akışı var Hollandaca'nın. Yani Hollandaca'yı küçümsemeyin. Burada bir açıklama yapayım. Bu, burası, bu kesin Hollandaca. Felemenkçeyi başa koyalım bu sefer arkadaşlar. Felemenkçe ve Almanca öğrenmenin en yeni yöntemleri. Felemenkçe ağırlıklı olsun. Şimdi birincisi Lüksemburgcayı öğretirken karşılaştırma olarak genelde orada üç article var Almanca'da olduğu gibi ama Felemenkçe, Lüksemburgca o yüzden mükemmel bir hibrit dil. Her ikisine de yakınlığından dolayı. Ayrıca Afrikan, Güney Afrika Cumhuriyeti'ndeki yaygın kullanılan resmi dilde bayağı da bir insan konuşuyor yani. Hollandaca'ya çok yakın arkadaşlar. Yani Hollandaca'nın merkezi bir konum var. Aslında hani küçük bir ülke falan demeyin. Belçika ile beraber bayağı bir konuşanı var. Yani yirmi beş milyona yakın. yirmi milyon bile deseniz Güney Afrika Cumhuriyeti, Lüksemburg falan hepsini toplasanız yine Almanca konuşanların üçte biri falan vardır toplamda arkadaşlar. O yüzden o açıdan bakmamak lazım. Doğru açılardan bakmak lazım.
Hollanda, Almanya sınırından sürekli video paylaşıyorlar ve Hollanda'nın çok daha sanatsal, çok daha medeni, çok daha güzel bir ülke olduğunu söylüyorlar. Gerçekten ben de İtalya'da kaldığım sürede en çok Hollanda grubunu beğenmiştim. Çok kibarlardı, çok iyi insanlardı. Yani en çok inspiration onlardan ilham aldık. Yani gerçekten iyiliklerini unutamam. Hollanda çok sevimli bir ülke gerçekten. Artık Erasmus, Rotterdam'a mı bağlıyorsunuz, neye bağlıyorsanız. Orada olanlar şanslı bence. Yani biraz insanlığa değer verilen ender ülkelerden birisi. Tabi her an bunlar değişebilir ama bir de herkesin kişisel deneyimi farklı olabilir. Ee, yani Hollandaca kaynak da var bende fazlasıyla da, yani ona yakın falan. Bence Hollandaca için en iyi kaynak yine Küçük Prens, La Eta Princo sayfası. Orada çok güzel bir Hollandaca çeviri var. Ayrıca onu beğenmeyenler direkt İngilizcesini Google Translate'ten çevirebilir. Yine bu Wikipedia'da gördüğünüz tüm Almanca, İngilizce sayfaları Hollanda'ya çevirmenizi tavsiye ederim. Çünkü cümle yapısı aynı olduğu için her ikisini de mükemmel çeviriyor. Sonra üçünü birden okuduğunuzda anlamak diye bir şey yok yani. Net anlıyorsunuz, tamam mı? Çok net ortada. Evet arkadaşlar, çok zora koşmayalım. Burada bitirip öbür videoya geçelim. İyi günler, bye.